İstanbul'umuzun beyazlara büründüğü bu. Beni görebiliyor musunuz? Merhaba. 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 Ne yapıyorum anlamadım. Niye bu kadar kolay? Oldu mu sonunda? Merhaba sevgili dostlar, ben Nail Avunduk ve bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Sirius, Sirius ırklarından konuşacağım. Sirius'ta kimler yaşıyor? Negatifler mi, pozitifler mi? Bedenleri var mı, yok mu? Nasıl, neye benziyorlar? Politik düzlemde başka hangi ırklarla ilişkileri var? Dünya ile olan bağlantıları nedir? Uzun lafın kısası Sirius arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet, aramıza yeni katılanlar için özet geçelim. Ben Nail Avunduk, Ukala Kurt. Üç farklı mecradan yayın yapıyorum. Bir tanesi YouTube, diğeri Instagram ve Telegram. Instagram'da daha çok kişisel gelişim ve spiritüel mesajlar yaparken sansürün olmadığı son mecra olan ve yakında maalesef Almanya ve Brezilya'dan gelen baskılar yüzünden kapatılmakla karşı karşıya olan Telegram'da da genellikle siyasi ve politik konular tartışıyoruz. Hepinizi beklerim. Linkleri aşağıda bulabilirsiniz açıklama kısmında. Evet, Sirius. Sirius, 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 Sirius. Sirius, Sirius konusunda anlatacak çok şey var. Ama hani daha ilk yaptığımız bir video olduğu için Sirius hakkında. O yüzden böyle bir basics, yani bu baz bilgilere bir girelim. Ee, tabii bu konulara girmeden önce şunu mutlaka anlatma ihtiyacı hissediyorum. Şu an bu konuda, bu tarz konularda özellikle hani kesin kez bilginin doğruluğunu gidip de görüp de teyit edemeyeceğimiz olan konularda konuşurken bir perspektif olarak bütün bunlar bu, bu konular hakkında konuşanları bir perspektif olarak algılamanızı rica ediyorum. Ee, dediğim gibi hani bu bir bilim değil, gidip göremiyoruz maalesef daha. O yüzden hani her her kafadan farklı bir ses çıkabiliyor. Ee, bu benim en sevdiğim, en ilgilendiğim konular olduğu için hani boş zaman ben bunları harcıyorum ve olabildiğince farklı bir sürü kaynak bu ilgilendiğim konular hakkında neler diyor, ne kadar farklı bilgiler veriyor, ne kadar detaya giriyor falan. Bunların hepsini irdeleyip karşılaştırabiliyorum.
E, o yüzden zamanla ortaya çıkan bir resim oluşuyor benim kafamda. Çünkü bütün kaynaklar bir sürü yerde farklılaşabiliyor. Ama tabii daha önce de anlattığım üzere bazı konularda bir sürü bilgiler örtüşüyor. Yani bütün kaynaklar o konuda hemfikir oluyor. Biz de o kısımları alıp hani hakikaten büyük ihtimalle bu doğrudur diyoruz. Ee, ve hakikaten bütün galaksi hakkında, galaktik tarihi hakkında, dünya, galaktik tarihin dünya ile ilişkisi hakkında bütün bu konularda gerçekten hani elle tutulur bir resim ortaya çıkmaya başladı. Yani özellikle bu konularda daha çok konuşan insanlar oldukça. Ama tabii dediğim gibi bunu bir perspektif olarak algılayın. Hani inanmayabilirsiniz, bazılarına inanabilirsiniz. Hani bu adam ne diyor, şu adam ne diyor. Herkes kendi kararını verecek kardeşim bu konu hakkında. Başka hiçbir şekilde ilerleme kaydedilemez. Evet, bunu söylemiş olaraktan devam edelim. Sirius, Sirius, Sirius. Sirius. Bir kere yani şöyle bir şey var. Hani biz Sirius diyoruz, Orion diyoruz, Pleiades diyoruz da yani Sirius bir gezegen değil. Sirius bir yıldız da değil. Uh. Birazdan kar fırtınası devam edecek herhalde. Yani Sirius dediğimiz zaman aslında yani en azından Sirius A ve B iki yıldızdan bahsediyoruz. Hatta bazı kaynaklara göre Sirius C diye üçüncü bir e, yıldız olduğundan bahsediliyor. Yani daha tam olarak emin değiliz tabii bu konuda ama e, yani mesela Pleiades'ten bahsettiğimizde bir sürü yıldız, yedi tane yıldızdan bahsediyoruz. Orion dediğimizde Orion takım, Orion'un kemeri vardır. Orion's Belt diye geçen. O yüzden hani Sirius deyince evet Sirius'tan gelen bir sürü ırk var. Yani Sirius, Sirius'ta olan çok ciddi ilişkilerimiz de var. Ama e, yani bu şey demek değil. Hani sadece bir gezegen var veya bir yıldız var ve orada yaşayan tek bir ırk varmış gibi bir izlenim yaratılıyor. Bu gerçekten çok uzak arkadaşlar. Şimdi birazcık daha artık e, anlattıklarımız konusunda daha detaya, yani daha, yani daha nasıl diyeyim, doğru konuşmak lazım. Hep bilgiler kayabiliyor. O yüzden Sirius dediğimizde bir kere en azından iki tane yıldızdan bahsediyoruz. Sirius A ve Sirius B. Şimdi e, her iki yıldızın da bir sürü gezegeni var arkadaşlar. Ve neredeyse her gezegenin içinde yaşayan akıllı varlıklar var. Hani e, güneş sistemini örnek aldığımız zaman hani sadece dünya var değil mi üzerinde yaşanabilen? E, ama bu demek değil ki üzerinde hayat olan tek gök cismi veya gezegen veya herhangi bir şey bizim güneş sistemimizdeki dünya değil arkadaşlar. Hani bizim gezegenimizde neredeyse Mars'ta da var, Ay'da da var, Jüpiter'in uydularında istasyonlar, Satürn'ün uydularında istasyonlar, üsler. Yani insanlar zannediyor ki bir yerde hayat olması için orada hayat doğal olarak şey yapması lazım. O, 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 neydi? Evrimleşmesi lazım. Hayır kardeşim, hani üstünde atmosferin olmayan bir gök cisminde bile yani birazcık kazarsanız yerin altında istediğiniz ortam yaratabilecek basınçlı bir ortam yaratabilirsiniz. Yani bir, bir evrende binlerce, sadece bizim güneş sistemimizde binlerce işte asteroidden tutun E, aylar, gezegenler, hani o kadar çok üs yeri var ki ve o kadar kalabalık ki burası yani bütün hani o yüzden hani başka gezegenlere gittiğimizde bir o kadar daha kalabalık. Çünkü en azından savaş yüzünden, o bütün savaşlar yüzünden darmadağın olmamış gezegenler. Özellikle Sirius. Sirius'ta bir sürü e, gezegen var ve bunun yanı sıra bir sürü bu gezegenlerin hem içinde hem dışında hem de uydularında yaşayan ırklar var. Sirius'tan bahsettiğim zaman sekiz nokta altmış yedi ışık yılı uzakta bir takım yıldızından bahsediyoruz. Yani bu aslında galaktik düzlemde karşılaştırdığım zaman çok yakın bir mesafe. Yani hakikaten komşumuz bu adamlar. Sirius bizim komşumuz diyebiliriz. Ama tabii şimdi Sirius'taki yaşayan humanoidlerden bahsedelim ilk önce. Çünkü bir, bir Siriuslular diyebildiğimiz ve insanlığın, insan medeniyeti, dünya üzerindeki insan medeniyetiyle çok ciddi ilişkiler yaşamış. Ee, çok eski zamanlardan beri böyle bir ilişki yaşamış bir medeniyetten bahsediyoruz. Ee, ama aynı zamanda oradaki insan, orada yaşayan insan türündeki gruplar da var. Yok değil. Ee, şimdi Sirius'takilerin geçmişini birazcık araştırdığımız zaman ki daha önceki videoda da anlattığım üzere hatırlarsanız e, insanlar Lyra'da başlıyor. E, Lyra, ilk, ilk insan türü Lyra'da e, Andromeda galaksisinden gelmiş varlıklar tarafından yaratılıyor. Ondan sonra e, Lyra takım yıldızlarındaki Vega'ya koloni kurmaya başlıyorlar. Sonra aralarında anlaşmazlıklar oluyor. Sonra Reptilyan Drakolar geliyor. Soykırım işliyor hatırlıyorsanız. Ondan sonra bütün galaksiye yayılmaya başlıyorlardı bu insan ırkları ki zaten günümüzde galaksinin neredeyse her tarafında insan türünde, yani insan şablonunda renkleri, işte boyu, büyüklükleri falan değişebilir ama yine insan modelinde olan uzaylı ırkların sayısı yüzde elliyi geçiyor. Şimdi e, Lyra'dan göç edenlerin arasında ilk bir Sirius'a giden bir grup var. E, ve bu, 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 bu gruplar Sirius'a gidiyor. Ve Sirius'ta daha önceki bahsettiğim Prism of Lyra bu konular hakkında mükemmel bir hikaye anlatan bir kitaptır. Ve ruhani katmanı da daha önce söylediğim gibi şey yapıyor. O yüzden oradan çok örnek veriyorum. Herkese de tavsiye ederim o kitabı okumalarını. Ee, Sirius, Lyra'dan Sirius'a gelen bir insan grubu var. Ee, ama bu insan grubu tabii sadece e, bir, bir kısmı fiziksel, bir kısmı e, eterik bedenlerde hayatlarını veya tekamüllerini sürdürmeye karar veriyorlar. E, bu eterik bedenlerde sürdürmeye karar verenler de Sirius'a yerleşiyor. Fiziksel hayat üç boyutlu düzlemde, aynı bizim gibi üç boyutlu düzlemde e, fiziksel hayatlar yaşamaya karar veren Sirius'lular da Sirius takım yıldızı içerisinde yerleşip orada tekamüllerine devam etmeye karar veriyorlar.
Ee, ama şöyle bir durum var ki bu fiziksel fiziksel düzlemde yerleşmeye karar veren vücut, bizim gibi vücutlara sahip olan Sirius'lar çok önceleri tabii, çok çok önce e, maalesef negatif başlıyorlar. Bu üç, üç boyutlu düzlemin şeylerine yenik düşüyorlar, teşviklerine ve bayağı bir negatif bir ırk oluyorlar. Ee, ama tabii bir de bir, bir yandan da eterik Sirius'lar var. Bunlar da çok şifa enerjisi üzerine yoğunlaşmayı seçip hep sevgi, hep pozitif enerji e, yolluyorlar ruhani düzlemden bu negatif Sirius'lara. Negatif Sirius'lar da derslerini almak istemiyor ve kendi, kendi yarattıkları domination, e, faşist demeyelim, dominasyon işte patriarşi, başkalarına hükmederekten bir düzen kurma anlayışı karşısında bir de eterik varlıklardan gelen pozitif enerji, e, gezegenin enerjileri çok kaotik olmaya başlıyor. E, bu yüzden bir grup Sirius'lu oradan Orion'a göç ediyorlar. Yani bu, bu arada Lyra'dan Orion'a da direkt gelenler de var diye biliyorum. Ama e, bildiğimiz gibi Orion'a da gidiyorlar. Orada orada başka koloniler kurmaya başlıyorlar. E, ve hatta bunların peşinden giden eterik varlıklar da tabii orada da yardımcı olalım diye. Çünkü eterik varlıklar daha çok fizikselin, fiziksel hayatın veya düzlemin zevklerine ve o yoğun enerjisi ve yoğun duygusal kontrol edilmesinin daha alışılmadık bir şekilde insan bilincini etkileyen enerjilerinden muaf kalıyor tabii eterik varlıklar. O yüzden daha çok spiritüel konulara, yani spiritüel kısımlarına yoğunlaşaraktan galaksiye yardım edebiliyorlar. Galaksiye şifa enerjisi yollamayı, sevgi enerjisi, pozitif enerji yollamayı seçiyorlar. Tabii Orion'a gidenlerin peşinden gidip onlar da e, Orion'da bu hizmetlerine, tekamüllerine yardım etme amacıyla hizmetlerine orada devam ediyorlar. Orada neler olduğunu sonra Orion videosunda konuşacağız. Ama e, Sirius bu. Yani bu fiziksel, bu arada şimdi Sirius'ta yani sadece bu humanoid ırk yok. Sirius'ta e, bayağı pozitif olan, çok cidden pozitif olan su varlıkları var. Hatta e, dünyadaki çok eski ve hatta bizden daha akıllı veya spiritüel olarak gelişmiş olduğu iddia edilen balinalar ve yunusların kaynağı Sirius takım yıldızı olduğu söyleniyor. Yani direkt orada oradaki bir e, su gezegeninde veya suyun içerisinde yaşayan bir ırk. Bazı Sirius'lar bu ırkın içerisinde de enkarne olup e, tekamüllerini bu suyun, su ırkı üzerinden devam ettirebiliyorlar. Yani dediğimiz gibi Sirius, Sirius A'da Katay diye pozitif başka bir ırk var falan. Hani çok, yani bir sürü ırk var Sirius'ta. E, birbirlerine yakınlar. Hepsi de Sirius, Sirian diyebilir miyiz? Yani diyebiliriz aslında. Ama tabii ki herkesin fark, yani medeniyetler için kendi isimleri olduğu için Sirius demek çok daha kolay oluyor. Ama tabii ki ne yapıyor? Ma- e, kafa karışıklıklarına sebep, sebebiyet verebiliyor. Ama tabii bizim çok Aşikar olduğumuz tek bir Sirius ırkı var diyelim. O da fiziksel ırk. Bizim, bizimle en çok etkileşime giren ırk bu negatif fiziksel ırk. Evet, pozitif eterik olan Sirius'lar da çok ciddi etkileşimlere giriyorlar. Kanallık mesajlarıyla insanlığın kalkınmasına durmadan yardım ediyorlar. İnsanlığa olan yardımları büyük. Orası kesin. Ama tabii negatif Sirius'ların da kendi çaplarında dünya ile olan çok derinden etkileşimleri, etkileri var. Bu fiziksel bu fiziksel Sirius'ların neye benzediklerini sorarsanız yine bizim gibi insan gibiler. Yüzlerinde e, bazılarının daha bazı versiyonlarının böyle kedimsi e, veya köpeğimsi özellikler olduğunu görebilirsiniz eğer gittiğinizde. Nasıl dünya üzerinde tek bir insan ırkı yoksa, hani siyah tenli var, sarı tenli var, beyaz tenli var, işte kırmızı tenli var. Orada da ufak tefek farklılıklar olabiliyor. Aynı gezegen üzerinde de olabiliyor tabii. Çünkü durmadan herkes oradan oraya gidip göç edip orada koloni kurmalar falan filan birbirine karışıyor. Ama tabii ki e, Sirius takım yıldızı Canis Major daha çok hem mitolojide de bilindiği üzere köpek enerjisi, kurt enerjisi, kedi enerjisi. Yani bu, bu, bu enerjiler üzerine kurulu bir e, takım yıldızıdır. Aynı zamanda gelen hikayelere göre zaten hakikaten bu humanoid şablonlarında bu varlıkların genetik kar- karışım tezahürlerinde görüyoruz. Ee, bir yandan da şunu e, dikkatinizi çekeceğim. Sanırsam bu negatif Sirius'lu e, şeylerin gözleri aynı zamanda kedi gibi olduğundan bahsediyor. Yani böyle dik e, göz bebekli. Kedi gibi gözlü, humanoid gibi düşünebilirsiniz yani. Onun haricinde şu an günümüzdeki politik politik kurumlar kimlere bağlılar, hangi isimler Sirius'larla bağdaştırılıyor falan ona baktığımız zaman bu belki bir sürü yerde duymaya alışmış, yani duymuşsunuzdur. Bu Ashtar Collective diye bir isim var. Ashtar Command diye bir isim daha var. Ee, bir de Lord Ashtar denilen böyle bir kanallık mesajları yayınlayan bir grup var. Şimdi Ashtar Collective bu e, Sirius B'deki Ashkera ve Tula sistemlerinde Orion İmparatorluğu'na karşı bir güç yaratmak, birleşmek, durabilmek amacıyla kurulmuş bir siyasi grup. Bu arada hani Galaktik Federasyon hep ismini duyuyorsunuz da Galakside e, Galaktik Federasyon gibi bir sürü federasyon var arkadaşlar. Hani e, çünkü çok ırk var. Yani Galaktik Federasyon sadece bir tanesi ve bunun gibi hani bir sürü siyasi grup var. O yüzden kafalar karışabiliyor. Ashtar Command bu amaç, bahsettiğim amaç için kurulmuş bir siyasi grup. Lakin e, zaman içerisinde Orion ve Draco'lar tarafından infiltre edilmiş bir grup. İnfiltre edildiği için artık hani kuruluş amacının dışına çıkmış bir grup. O yüzden maalesef ki artık hani nasıl diyelim, bir zamanlar iyi bir şey olup da sonradan yozlaşan bir siyasi grup olarak tarif ediliyor. Ee, ve bu grup içerisinden bir askeri ordu mu desek, yani bir grup kopuyor. Çünkü bunu görüyorlar, bu infiltre, bu sızma, bu casusluk operasyonunu görüyorlar. Bunlara tepki olaraktan kendi Ashtar Galaktik Commander'ını kuruyorlar. Ve Galaktik Federasyon'a katılıyorlar. Yani Ashtar Collective e, yozlaşmış bir siyasi grup ve kötü. Orion'la ilişkileri var artık. Ama Ashtar Collective'in içinden kopmuş olan Ashtar Galactic Command dedikleri bu ordu Galaktik Federasyon'a katılmış ve e, pozitiflerin tarafında. Sirius'lar hakkında bu teknolojileri, daha çok ses teknolojileri ve kutsal geometri hakkında çok uzmanlaşmış olduklarından bahsedilir. Özellikle bu gezegenlerin grid work, yani bu ener- spiritüel veya nasıl diyelim manevi enerji gridler vardır. Bir sürü gezegende. Bu gridler mesela bu piramit gibi üstün e, dev megalitik yapılar tarafından idare edilir. Bakımı yapılır falan. Bu piramitler aslında bu dünyanın bu manevi enerjilerini fokuslamak, çakra, çak dünyanın dünyalar yani gezegenler de birer canlı şey biliyorsunuz, e, varlıklar ve onların da manevi ve çakraları var. Ve bu tarz megalitik yapılarda bu ley lines dediğimiz olaylar işte bu e, gezegenin üzerindeki spesifik enerji akışlarının, akıntılarının olduğu yerlere yerleştirilen büyük megalitik yapılar. Ve e, bu aslında bir teknoloji, bu bir spesifik bir şekilde spiritüel enerjilerin yoğunlaştırmasıyla kurulduğu noktada ki günümüzde light worker'lar bütün dünyada eskiden beri aktive olmuş olan bu light worker'lar dünyanın bir sürü farklı yerlerine gidip meditasyonlar yapıp oradaki bu gridleri onarıyorlar. Nasıl bir ozon tabakası var da onun onarması, onarılması gerekiyorsa aynı şekilde bu grid e, spiritüel teknoloji diyebileceğimiz bir e, dünya etrafında sarılı bir ağ, spiritüel enerji ağı gibi bir durum var. Ve bunu mesela ilk Sirius'lar kurmuş. Yani genel açıdan ele aldık Sirius'ları. Birazcık da bu negatif Sirius'lardan bahsedelim. Çünkü dünya ile olan etkileşimleri çok büyük. Negatif Sirius'lar var. Yani Sirius B'deler ayrıyetten. Yani birazcık araştırdığımız zaman en sevdiğim konu olan galaktik tarihi ortaya çıkıyor ki adamlar hani bu galaktik savaşların tam ortasındalar resmen. Veya tam ortasında demeyelim de gezegenimiz zaten hem Orion hem de Sirius tarafından çok derinden etkilendiği için bu iki grubun siyasi artık aralarında neler yapıyorlarsa biz de arada güme gidiyoruz <laughs> maalesef yani. Böyle bir durum var. Evet, negatif Sirius'ların dünya üzerindeki etkileri de gerçekten çok derin olduğu ortaya çıkıyor. Bu bahsettiğimiz spesifik negatif Sirius'ların asıl amaçları aslında dünya üzerinde hak iddia etmekti. Çünkü dünya daha önce de bahsettiğim gibi Sirius'a gerçekten çok yakın. Yani resmen komşuyuz. sekiz nokta altmış yedi ışık yılı aslında fazla bir mesafe değil diğer yıldızlarla karşılaştırdığımız zaman. Ee, o yüzden hani dünyaya Sirius takım yıldızının bir parçası olarak görmüşler. Ve e, Yani orada bizim üzerimizde hak iddia etmişler. Prism of Lyra kitabında anlatıldığı üzere adamlar hani e, sırf burada hak iddia edebilmek için hiçbir spiritüel konseye, hiçbir e, yerel spiritüel konseye, yani gerek güneş sisteminin, gerek dünyanın, gerek güneşimizin, gerek Galaktik Federasyon kim olursa olsun hiç kimse hiçbir şey sormadan gelip burada o hani üç beş tane falan koloni kurmuşlar adamlar. Tabii bunu sadece yapan Sirius değil. Yani dünyadaki koloni kuran Lyra koloni kurdu. Orion koloni kurdu. E, Orion'lar çok. Pleiades, of Pleiades bir sürü, yani şu an dünyada en büyük etkilerden bir tanesi Pleiades'ler. Dünya gezegeninin üzerine kimin hükmedeceği konusunda, kim en üstte olacağı konusunda bu gruplar durmadan bütün galaktik tarih boyunca bir aralarında savaştılar. Bunların yanı sıra Sirius'ların bu D N A, yani bayağı koloni kurma amacı ve hatta dünyayı kendi himayeleri altına alma ve hak iddia etme amacı doğrultusunda dünyada bir sürü koloni kurdukları veya koloni demeyelim de D N A hibridizasyonları yaptıklarından bahsettik. Ee, bunlardan bir tanesi mesela Maya ırkının böyle olduğundan bahsediyor Mayalılar. Bu amaçlarının daha çok negatif oldukları için ve hüküm, hükümdarlık etmek istedikleri için bu hem yaratmaya çalıştıkları ırkların daha çok ilkel, işçi bir ırk olarak yaratmak istemişler. Güncel gizli uzay programlarının gelişimlerine bayağı katkıda bulunduklarından bahsediliyor. Yani bayağı bir e, zihin kontrolü teknolojileri verdiklerinden, bu gizli Montauk projesindeki e, teknolojilerde yardımcı olduklarından. E, yani maalesef ki genel olarak bu gizli negatif olan, bu Drakolar tarafından yönlendirilen negatif programlara ciddi yardımlar yaptıklarından, hem teknoloji hem bilgi konusunda yardımlar yaptıklarından bahsediliyor. Ve birazcık daha araştırınca ortaya çıkan şeylerden bir tanesi de e, dünyadaki şu an hastalık derecesine gelmiş durumda olan bu patriarşi, bu ataerkil, toksik seviyelere gelmiş olan dişil enerjinin bastırılması ve eril enerjinin göklere çıkartılma durumu e, Sirius'lardan geliyor. Arkadaşlar biraz uzun video oldu ama doya doya Sirius'ları konuştuk. E, dünya üzerindeki etkilerini konuştuk. Ve bütün Sirius enerjisinin pozitif olmadığını, hatta bizim dünya siyasetini bayağı ciddi bir şekilde negatif şekilde etkilediklerinden de bahsettik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz sohbetleri daha çok sizin katılımlarınızla beraber de yapmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda, aylarda çok daha güzel hem konulara tekrar değiniriz hem de yeni çıkan bilgileri e, tartarız, tartışırız, öğreniriz, hayatımıza devam ederiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.